Herkese Merhaba Arkadaşlar Ben O bir Abdus Samet Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir sponsorumuz olan inal'e teşekkür ediyoruz ve videomuza başlıyoruz bugünkü konumuz yine bir sponsorumuz var bir adını söyleyeceğim kendisin kim olduğunu o yüzden heyecanlıyım Ahmet adında bir arkadaşımız yani benden büyük değil O yüzden arkadaşımız diyeceğim sponsor oldu bize Bugünkü yapacağımız şey yine bir davet kodu ama ondan öncesinde İnnal'in ne kadar güzel şeyler olduğunu size anlatmak isterim ki bu anlatacaklarım sayesinde sizde bilgileneceğinizden hiç şüphem olmasın konuşamadım lanet olsun arkadaşlar İnnale kayıt olduktan sonra buraya gelecek olan yere kart ekle kısmına girip buradan kartınızın barkod numarasını yani İnnal'in arka tarafında bulunan Gördüğünüz gibi her şeyi göstermiş zaten onu ve son dört tanesini yazarak kayıt oluyorsunuz Ondan sonra inal'in qr'la ödeme sistemi geldi mobil uygulamasını indirerek 6 haneli şifre oluşturup inal'i kullanabilirsiniz Gayretten yararlı bir şey herkese de öneriyorum inal kullanmasını Çünkü insanları e, kart olmayabilir küçük kardeşlerimizin veya Büyük yani yaşlılarımızın ya da olabilir. da bilir hiç mühim değil ama Çoğu zaman oyunlarda kullanmak için çok kaliteli bir kart. Her yerde kullanımı vardır. Innal'in tasarımından bahsetmek isterim. Burada cep telefon numarası ile iletişime geçebilirsiniz. Kartınız çalındığında falan kartınızı kapatmak için. Neyse. Innal'e istediğiniz her yerden para yükleyebilirsiniz aslında bütün ortak ATM'lerden ama hepsinde belirli ücretler var. Mesela arkadaşlar banka ATM'lerine yüklediğinizde ortalama tutar 1 lira 50 kuruşta 1 lira 60 kuruş arasındadır. Bu her zaman değişmez. Mesela 10 lira yatırdığınızda 1 lira da kesebilir, 1 lira, 1,5 lira da kesebilir. 100 lira yatırdığınızda 2 lira keser büyük ihtimalle. O oran orantı mevzusu. Teknosa'dan yatırdığınızda ne kadar para yatırsanız yatırın sadece 2 lira keser. PTT'den yatırdığınızda aynı banka işlemi olduğu için aynısı olur. Mikrostan ve şoktan yatırdığınızda da arkadaşlar yine kaç para ücret yatırırsanız yatırın 2 lira kesecektir. Hiç şüpheniz olmasın bu en kolay noktalarından dediğimiz Yani e, biliyorsunuz çarşıda falan görmüşsünüzdür ATM tarzı yerler oluyor Oralardan yatırdığınızda da ne kadar para yatırırsanız yatırın 2 lira kese minimum ödeme 5 liradır bunu da asla unutmayın ve bu para transferi innalden İnal'e yollamalarınızda kişi kim olursa olsun 1 lira kesecektir para yolladığında Eğer ki banka kartı veya e, nasıl desem bir ibana yolluyor iseniz onda da 2 lira kesecektir. Arkadaşlar bu kadar basit. Başka da bir şey yok. Buradan hesap bilgilerinizi, cep telefonu veya posta ve şifrenizi değiştirerek istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakın e, ileriki videolarda çekeceğim aktif olmayan kartlar ve sponsorlarımızın kartları burada bulunmakta. Bu kartları arkadaşlar ileriki videolarda aktif edeceğiz ve aynı davet kodu üzerinden sizlere para kazandıracağız. Bugünkü davet kodumuzu eee sporsumuzu... konuşmadım lanet olsun neyse bugünkü davet kodumuzun sponsoru Ahmet adında bir kardeşimiz. Onun kartını bugün aktif ettik arkadaşlar. Onun kartındaki davet kodunu yani ortak hesap olduğu için bu sponsorların bize yollamış olduğu kartlarla ilgili ortak hesap olduğu için davet kodunu aktif edeceğiz bugün inanılmaz bir para kazandıracağız sizlere inanabiliyor musunuz bilmiyorum ama bir şunun önceden söyleyeyim ben yükledim 2 lira geldi 5 lira geldi 10 lira geldi gibi laflar duymak istemiyorum neden derseniz, çünkü arkadaşlar bu tek bir platformdan paylaşılmıyor ve tek bir YouTube kanalından paylaşılmıyor Ahmet'in kanalında da paylaşılacak onun azıcık Twitter YouTube, Instagram hepsinde paylaşılacak. Instagram IGTV var bildiğinizde Orada bile paylaşılacaksın. Snapchat, bilmiyorum Snapchat'te paylaşılıyor mu hatırlamıyorum ama WhatsApp her yerde paylaşılacağı için hızlı olmanız gerekiyor. Arkadaşlar ilk gelen kişi 25 lira kazanıyor. İlk gelen bir kişi 25 lira. Ondan sonra gelen 10 kişi 15 lira kazanıyor. Tam 10 kişi 15 lira. Ondan sonraki gelen 20 kişi 10 lira kazanıyor. Ondan sonra gelen bütün kardeşlerimiz ise 5 lira kazanıyor. İsterseniz siz de hesap oluşturup buradan sanal kart ekleyip sanal kart ekledikten sonra da yani e, mobil uygulama üzerinden sanal kart ekledikten sonra da paranızı alabilirsiniz. Mesela bir kardeşimiz gitmiş bilmem 5 lirayı innal almış. Ha çok konuştumlar. Neyse gitmiş 5 lirayı innal almış ve aldığı innalle yani bizim kodumuz sayesinde 25 lira kazandı. Diyor abi hem innalip böyle şey getirdim, hem 20 lira karım oldu. Çok çok teşekkür ederim mesajlarını falan bizi Instagram'dan yolladı. Siz de kazanmak isterseniz ekranın zaten belirli köşelerine bizim davet kodumuz yazacak. Onları girerek kazanabilirsiniz. Dediğimiz gibi ilk gelen kişi 25 lira kazanıyor, ondan sonraki gelen 10 kişi 15 lira kazanıyor, ondan sonraki gelen 20 kişi 10 lira kazanıyor ve ondan sonraki bütün kardeşlerimiz ise 5 lira kazanıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Sponsorumuza Ahmet'e teşekkür ediyoruz ve ileriki gelecek olan sponsorlarımız gördüğünüz gibi burada bekliyor. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.